Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün güzel bir sırt antrenmanı yapacağız. Çekiş antrenmanı sonunda vakit kalırsa biceps de yapacağız. Vakit kalırsa derken niye öyle dediğimi bilmiyorum. Antrenmana bir süre biçmedim aslında. Vaktimiz bol. Videoya başlamadan önce bu videoda nelerden bahsedeceğime dair ufak bir kamu spotu yapacağım. Dün çok ciddi olmamakla birlikte e, Peder Bey bir rahatsızlık geçirdi. E, şu an gayet durumu iyi. Ama geçirdiği rahatsızlığın sebebini ben içten içe bildiğim için birazcık bu konuyu deşmek istiyorum bugün. Arkadaşlar burada yaşıyoruz. Hep beynimizin içinde, vücudumuzun içinde. Enerji üretiyoruz, bir şeyler yiyoruz. Ne yediğimiz, ne içtiğimiz ve nasıl hareket ettiğimiz. Bütün her şey aslında bizim algımızı, her şeyimizi belirliyor. Bütün yaşantımızı, ileride olabilecek potansiyel rahatsızlıkları belirliyor. Çok acı bir istatistik var. Daha önce kardiyo videosuna da bahsetmiştim. Ani ölümlerin yarıdan çoğu kronik, e, kronik hastalıklar sebebiyle oluyor. Bu kronik hastalıkların da yarıdan çoğu hareketsizlik sebebiyle bir şekilde ortaya çıkıyor. Hareketsizlik çağımızın en büyük modern hastalığı ve bunu böyle bir kamu spotu olarak dillendirmem gerekiyordu. Hareket edin arkadaşlar. Hareket etmek vücudumuz için bir lüks değil ya da egzersiz yapmak bizim için bir hobi ya da bir fizik elde etme aracı değil, bir şart, bir görev. Çünkü bu bir öz saygıdır. Yaşadığın yere ne kadar saygı gösterirsen o da o kadar iyi bir şartta ilerler ve sen de o kadar aslında iyi bir hayat sürersin. Dolayısıyla iyi bir hayat sürmeyi kim istemez? O yüzden bizim hareket etmemiz öz saygıyla tamamen ilintili. Yani bu benim böyle bir mottom oldu son yıllarda. Hareket etmeye eşittir kendine ne kadar saygı duyduğunla ilintili olarak bakıyorum. Herkes kafayı kırıp deadlift P R'ları almak zorunda değil. Herkes gidip kolunu büyütmek zorunda değil. Ama bir şekilde vücudu doğru şekilde hareket ettirmek önemli. Doğru şekilde hareket ettirmek de son zamanlardaki kanalın konusuydu zaten. Nefesle başladık. Ee, bunu söylemek istedim. Bu çok önemli bir konu benim gözümde. Ee, bir şekilde hareket edin mutlaka ve mutlaka. Şimdi biz tabii ki biraz daha farklı amaçlarla yapacağız bunu. Sırtta pull down'la başlıyoruz. Sonrasında da neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Wave.
Planlamadık.
My life been looking gorgeous. Take one day at a time, I pray I never have to force it. Got bad women for me, tell they man he need to forfeit. I'm standing with the torch gripped in my hand. I'm hella calm, the other palm hold my fortune. I live ready to die, my mama hate me, sounded morbid. Growing up, my daddy got caught up in chasing fortune. He'd probably be more proud if I was doctor or a lawyer, but I'm paid to be aligned with only living in the moment. And I can't have my target, want me locked behind these bars or in a spot that I can't conquer. But fuck it, cause we living, my nigga. And I'm addicted to feeling like I'm invincible. Take the bag, then I triple it. The flow been on the pinnacle, vivid dreams of a miracle.
Where I made it out of bind lately, I'm so out of mind. It's hard to wanna go outside cause they been killing off my kind. But I gotta hold my head and keep it loyal to the players. Don't let them rob you of protection of yourself. Niggas lying for a check, I call it bribing for the flex. To the label, drop your ass, the bank collect on your advance. Tread more lightly cause the man don't give a fuck about your plan. To see the world, to feed your fam, the block is hot, it's hard to stand. I'm from the cove, when money talks, but on the low, they got the stove. Somehow the baby still ain't eating, no, they crab stuck in a bucket trying to make it out the street shit. How we make it where we at, but trace the bloodline back to Eden. I'm a menace, a remnant of the pandemic. Got the mask off, I'm flapjaw. Taking no L's, I'm at the coattails to the cash calls. Yeah. Wave. I'm taking no L's.
I'm on their coattails with a cash card.
Look, ay, they really not who they claiming. They talking foul with the cap lock. My heart is cold, keep it padlocked. My mind is coated in Kevlar. They sent the shop, it can't stick me. I dropped the ball in my lesson. I dropped the class with the schedule. I can't afford to be bored, but a couple of bros made through the school with degrees. Can't land an interview, they pay more than the minimum wage. They pull up suited, but they talking about them dreads on their head. And they read their resume, they can't say their name. That shit is shame. And system got it easier. They claim she need to relax. Got a couple kids, a single mom, they laid her up back in March. She lost the crib, they sent the SWAT to throw her back to the street. That it freeze and rent the stimulus, won't even see her address. I'm thinking cash rules everything, they got us by the culture. Spend a couple of racks to keep the art scene posting. When we ask for what we owe, they wanna talk like they ain't got it.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Evet, yani genelde bütün hareketlerde bu aralar normalde yaptığımdan az working set yapmaya çalışıyorum. Çoğunda dört değil üç. Genelde üç yaptıklarımı iki. Yani böyle biraz e, vücudu hem yani imkan bulmuşken biraz daha az volüme e, maruz bırakıp dinlendirmiş olmak istiyorum. Hem de intense set kavramını biraz daha farklı bir boyuta taşımaya çalışıyorum. Yani daha yoğun, daha mind muscle connection'ı güçlü setlere e, evriltmeye çalışıyorum. Normalde ben bu pull down'u dört beş working set yaparım. Şu aralar üç dört, genelde de üç. iki ısınma seti yaptık. Şimdi antrenmanla ilgili çok konuşmak istemiyorum artık. Hemen hemen hep benzer şeyleri yapıyoruz zaten. Yani son Faruk'la çekmeye başladığımız birkaç videoda bile hemen hemen hep birbirinin aynı. Zaten yani çok belli. Göğüste yapabileceğin şeyler itişler, fly'lar, omuzda itişler, açışlar falan. Yani her şey çok net. Nasıl yaptığınız çok önemli. Bundan geçen zamanlarda Instagram'da da bahsettim. Yani bir programı nasıl yanlış yapabiliriz ki diyor adam. Yani gidip pekala hiç zorlanmadığın bir sekiz kiloyla üç çarpı on yapınca o üç çarpı onu yapmış olmuyorsun gibi bir açıklama yapmıştım. Tabii detaylı, daha detaylıydı. Ben daha çok bu videoda hala hareket konseptini korumak istiyorum. Şimdi tekrar söylüyorum. Hareket öz saygıdır. Neden? Demin rahatsızlanmamak için bir şart olduğundan bahsettik. Şimdi mental sağlığımız için de gerekli bir şey olduğundan bahsedeceğim. Bilimsel birçok araştırma İçinden çıkamadığımız türlü karmaşık düşünceler, trenleri böyle işte bir onu düşünüyorsun bir bunu, yok işte eski bir ilişki, bir arkadaşlıktaki sorun, kafandaki işte maddi, kendi maddiyatınla ilgili yarattığın sorunlar, gelecek kaygıları falan. Bunlardan uzaklaşabilmeyi bilimsel olarak bir yürüyüş yapmak, sanki o sorunları geride bırakıyormuşuz algısı yarattığını açıklayan bir sürü bilimsel araştırma var. Ve bu algıyı yaratmak tamamen sizin herhangi bir boş anınızda çıkıp yürümenizle gerçekleşebiliyor. Yani şöyle de bir durum var. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki sanki hız çok gerekli. Yani insanlar yürüyen merdivenleri koşarak iniyorlar. Ne bileyim işte inanılmaz bir böyle hani aradan ben geçmeliyim, en hızlı ben olmalıyım. Kaotik bir durum var ortada. Yani şöyle söyleyeyim, yüz elli metre daha ileri götürmediği için taksiciyle kavga eden insanlar var. Yani lütfen gerekiyorsa bir kilometre geride gidin, vaktinizi düzgün yönetin ama gidin yürüyün ya biraz. Yani ben tabii ki bu klasik on bin adım atın klişelerinden bahsetmeyeceğim ama yürümek arkadaşlar, bu vücut mesela koşmak için yaratıldı mı? Sonsuz tartışmalar söz konusu. Hala tartışılan bir konu. Ama yürümek için yaratıldı mı? Nokta. Yürümek için yaratıldı bu vücut. Bunun tartışmaya açık bir yanı bile yok. Zaten yani relatif eklem hareketlerimiz, kalçadaki içe dönme, dışa dönme, bunları çok güzel restore eden en basit ve en sağlıklı egzersizdir. O yüzden hani harekete teşvik ederken gelin biz de size P T satalım, curl yapın, bench press yapın değil. Olay bu değil. Ben artık işi kamu spotuna çevirdim yani. Gidin yürüyün, hareket edin. En basit hareketleri yapın. Yani mesela işte mental olarak iyi hissetme diyoruz. Bahsettiğim mobilite kavramı, iyi nefes alma. Bu da doğru bir harekettir. Doğru nefes alma, doğru bir aslında diyafram hareketidir. Bu da doğru bir hareket olduğu için, temelde bir hareket olduğu için nedir? Nefes almak. Hepimizin her gün yaptığı şey. Yürüyoruz, her gün yaptığımız şey. Dolayısıyla bunlara da hareket olarak bakın ve bunları hayatınızda çeşitlendirmeye çalışın. Yani e, atıyorum yürüyen merdivenden çıkacağınıza bazı yerlerde yürüyün, yürüyerek çıkın. Ya da bazı mesafeleri dediğim gibi kat edin. Psikolojik olarak da çok iyi geleceğini aklınızın bir köşesinde bulundurun. Çünkü dediğim gibi sorunlarla boğuşmakta iken e, beyin aslında böyle bir e, aktivite yaptığınızda, bunun esnasında boğuştuğunuzda göreceksiniz ki çok daha rahat bir şekilde yani bütün olayı e, göğüslüyorsunuz, bütün o sorunları ve düşünceleri.
I'ma go all the way up. They keep on calling my phone. They catching on to the buzz. I got it out of the mud, but I'ma go all the way up. Bad girl from the shore, she taking me out of this okay, world. Okay. I'ma go wave. Nice guy with a cold shoulder. Yeah, we cool, but I don't know you. Wrote a flower and I'm off the potion. Give me superpowers and I won't stop to the bankroll on supermassive. Big bank for the space chatter. Way up in the squad NASA. Copperfield with the dark magic. Subtle flex when I run a race. Tell these rap buddies eat my dust. Lil baddie off the cellular. Talking life and I we set it up. I'm a sharpshooter, yeah, Will Smith. Call me Prince Park, let me freshen up. Bay boy on the level up. Way up near the nebulas, uh. I'm never copping a chain, cause I see it all through the frames. And I leave it all on the pages, feeling like they want me locked in a cage.
They want us all in the fade, nah, but I'ma go all the way Abe with it, cause I don't feel all the way safe here. Yeah, spray the champagne, shower up in the air. Stunner goggles, I don't mess with the flu. Untamed and she wide off the goose. Ghost ride, yeah, I come through the roof. Ducking twelve, get it all on my tail. Hella wild and I break all the rules. Chill, chill, bro, you way out of line. Yeah, I know it's a mood. I'ma go all the way up. They keep on calling my phone. They catching on to the buzz. I got it out of the mud, but I'ma go all the way up. Bad girl from the soil. She taking me out of this world, so I'ma go all the way.
Hareket etmenin ölmememiz için <laughs> gerekli olduğundan bahsettik. Risklerden bahsettik. Mental sağlığımız için. Ya bu arada mental sağlığımız için sadece yürüyüş yaptık, sorunlarımızı geride bıraktık da değil. Yani çok açık bir şekilde mutluluk hormonunu artırdığını, çok daha böyle hani yaşıyor hissettirdiğini hepimiz biliyoruz. Deneyimleyen insanların deneyimi yeterli. Bir araştırmaya gerek yok ama hakkında milyonlarca araştırma da var zaten. Şimdi üçüncü olarak zaten hep konuştuğumuz doğru nefes, doğru hareket etme, işte relatif eklem hareketlerini, yani biz yürürken bir yer işte internal rotasyona giriyorken bir tarafın eksternal rotasyona girebiliyor olması ve bu şekilde sağlıklı eklemlerin doğru şekilde hizalanma sağlaması ve ağrılardan uzak durmamızı sağlaması. Çünkü eğer o hareketler orada yoksa vücut bir şekilde kompanse eder. Kompanse ettiğinde ne olur? Sakatlık riskleri ve ağrılar, başka yerin gereğinden fazla görev alması gibi durumlar olur. Mesela bunu önlemek için de eklem sağlığını ayakta tutmak için de yapabileceğimiz en iyi şey hareket etmek. Çünkü zaten o hareketi yaparak o eklem, eklemin hareketli kalmasını sağlıyoruz. Eğer sürekli oturursak, sürekli masa başında olmaya okey olursak ve vaktim yok dersek, öz saygıyı yitirirsek e, muhtemelen zaten ağrılarla, sızılarla baş edeceğiz ve gidip birilerine benim şuram ağrıyor, ne yapmam gerekiyor diyeceğiz. Bunu dememek için harekete devam, hareket etmek zorundayız.
Put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo. I'm a chaser, face up. Now I feel a little major. Blink of an eye. Ego, I'm a taker, shaker. Yeah, she was a ball shaker. She shake me out that door to no place. Damn, why you doing all that? Thought you was my wife, but you stabbed me in the back. Something like a rose when we came out there. We settled facts like Da Vinci. I'm breaking codes, I'm breaking backs. Come on, get your ass up if you're slipping. Put another smile like it was the last Christmas. Hey.
Put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo. I'm a chaser, face up. Now I feel a little major. Blink of an eye. Ego, I'm a taker, shaker. Yeah, she was a born shaker. She shake me out that door to no place. Damn, why you doing all that? Thought you was my wife, but you stabbed me in the back. Something like a rose when we came out there. We settled facts like Da Vinci. I'm breaking codes and breaking backs. Come on, get your ass up if you're slipping. Put another smile like it was the last Christmas. Hey.
Evet arkadaşlar, hareket etmenin ne kadar bizim için ölümcül derecede önemli olduğuna değindik önce. Yani ölmememiz için birçoğumuzun gerekli olduğuna değindik. Sonra mental sağlığımız için gerekliliğine değindik. En sonunda eklem sağlığı için önemine değindik. Şimdi bu eklem sağlığı olayını biraz daha ileriye taşımak istiyorum. Genelde mesela herkesin spesifik böyle e, postürel sorunları vardır ve bunları mesela birçok kaynak geneller. İşte lower cross syndrome, işte biraz daha böyle kalçanın posterior olması, tamam mı? Posterior pelvic tilt olması, biraz daha bu pozisyonda olman ya da işte şu. Ee, tamam, tam tersi pardon. Lower cross syndrome bu. Upper cross syndrome biraz daha kifozun e, ön planda olduğu, kalçanın da hafif posterior tilt olduğu. Yani bu tip böyle genellenmiş. İşte abi sende şu var, sende bu var. Ve e, aldığım bazı eğitimlerde de, yani şu an geriye dönüp gülüyorum ama baktığımda. Yani e, işte şu sendrom varsa şu kas kısadır, şu kas uzundur. İşte kısa olanı uzat, uzun olanı güçlendir gibi böyle çok basit ve düz mantıkla aslında hiçbir işlevi olmayan şekilde bunların tedavilerinden falan bahsediliyor. Ee, bunlar yanlış çünkü neyin neyi tetiklediğini ve neyin ilk önce gerçekleştiğini aslında biz bilmiyoruz. Bunu birazcık bir yaşadığımız süreç belirliyor. İlkokulda çantayı nasıl taşıdığınızdan tutun da Bir yerde nasıl minibüste hangi açıyla durduğunuz falan, yani günlük hayatta çok fazla yaptığınız aslında asimetrik hareketler birçok asimetrinin belirleyicisi oluyor. Hangi yöne daha fazla eğildiyseniz mesela oradaki kaburganın hava kapasitesi daha az oluyor. O yüzden burası gereğinden fazla kapasiteye sahip oluyor ve kalçada bir oryantasyon oluyor, dengesizlik ve bu dengesizliği kompanse etmek için vücut üst vücutta da bir farklı strateji belirliyor ki yer çekimini yönetsin, ağırlık merkezini bulsun bir şekilde, daha kolay şekilde. Çünkü vücut her zaman en kolayını, en böyle e, direncin az olduğu e, opsiyonu seçer. Ve bu şekilde milyonlarca farklı, yani bir upper cross sendromdan bahsediyorsak çok farklı şekilde oluşmuş upper cross sendromlardan bahsedebiliriz. Bu yüzden abi bende şu var ve şuralarım gergin, ne önerirsin? İşte abi bende şu sendrom var, sence şu kasları açmalı mıyım? Ya da işte abi buram ağrıyor, ne yapmalıyım? Gibi sorular yerine daima testlere girmek zorundasınız. Relatif eklem hareketleriniz nasıl? Ve bunlar bize ne söylüyor? Genel olarak ne neyi tetiklemiş? Ee, buradaki eklem testi, birçok test var. Bunların ilişkilerinden aslında bir harita çıkarabiliyoruz. Her zaman yüzde yüz doğru ve net bir şey söyler mi? Hayır, ama yüzde doksandan fazla büyük bir oranda bize çözüm sağlar. Atıyorum, hepiniz evde deneyebilirsiniz. Omuz fleksiyonunu mu ölçüyoruz? Düz bir şekilde yaptığımızda ne olabildiğini bir deneyin. Tamam mı? Sonra anterior pelvic tilt yapın ve böyleyken deneyin. Ne kadar erken zorlandığınızın farkına varın. İşte bu bize bir şey söylüyor. Ama direkt omuz fleksiyonunda zorlanıyor, kesin anterior pelvic tilt var diyemeyiz. Çünkü aynı şekilde omuzları öne sürükleyip yine o testi yaptığınızda yine zorlanacaksınız. Burada e, birçok testin farklı değerlerinin etkileşimlerine bakıp bir sonuç buluyoruz. Bu yüzden profesyonellere danışın. Genellemelerden uzak durun. Şuranız şöyleyse bunu yapın, şu esnetmeyi yapın geçer. Size böyle direkt olarak e, şunu yapın, e, çok iyi sonuç alırsınız diyen ve bunu temellendirmeyen mobilite videolarından vesaire uzak durun. Çünkü çoğu zaman ya yanlış yapılıyor, çok küçük detaylar birçok şeyi belirleyebiliyor. Ya da e, aslında sizin için genel postürel e, yani oluşumunuzu daha da kötüye sürükleyebilecek bir egzersiz olabiliyor bu. Çünkü önemli bir detayı es geçmiş olabilirsiniz mesela. Yani o bozukluk varsa ve o e, mobilite egzersizini yaparsanız aslında daha kötüye gidebilir durum gibi bir şey varken sadece YouTube'dan gördüğünüz için yaparsanız ve daha da ağrılı hissedebilirsiniz. O yüzden mobilite, ağırlık antrenmanı gibi internetten onu bunu alıp karayım bir şekilde deneyeyim. Zaten kötü de formla yapsam gelişiyorum, iyi de formla yapsam aynı oranda gelişiyorum. Biraz da yemek yiyeyim olur. Hani genelde böyle bir harita çıkarıyoruz. Furkan'la da söylemiştik. Kötü formda, iyi formda benzer sonuçlar verebiliyor. Ama mobilitede çok küçük bir detayı es geçmeniz bütün egzersizin verimliliğini yüzde yüzden yüzde sıfıra çekebilir. Dolayısıyla mobilite çok daha profesyonellere danışmanız gereken bir konu. Ben de danıştım ve bunun için eğitimler aldım. Ee, çok yakın zamanda duyuracağım. Ben de kişilerin testlerini yapıp ona göre e, egzersiz danışmanlığı yapıp ne sorunları olduğunu da onlara rasyonel bir şekilde açıklayıp bir yol haritası çizmek üzerine.
Bazı paketlerimi e, çok yakında sitemde e, barındırıyor olacağım. Şimdiden ilgilenenler varsa önden rezerve etmek için ya da birebir çalışmak isteyenler olursa özellikle bu konuda. Çünkü ben de tecrübelenmem ve çok fazla denekle çalışmam çok iyi olacak benim için. Ne kadar hızlı, ne kadar fazla insan sayısı görüp ne kadar farklı postür görsem benim için o kadar güzel tecrübe. Bu yüzden bunları da e, hani bir şekilde görmek istiyorsanız ya da birebir veya online yapılabilen online testler var. Birebir de sınırsız sınırımız yok. Her test yapabiliyoruz. Bana mutlaka ulaşın. fırat at balkaya training nokta com adresim. Ee, bunu dil, dile getirmek istiyorum çünkü bir an önce bu konuda çalışmalar yapıp sonuçlar almak için heyecanlıyım. Ee, bunlardan da bahsettiğimize göre şimdi sırt bitti, bisepse geçebiliriz.
Rebel soul child got a fist balled. I'm a respawn of ancestors and I'm blessed, huh? They are not him, tell him fess up. I get checked up, hella carefree, nothing scares me, hella reckless. Yeah, I got next up, right? No, we not the same, cause see when I look in your iris, you likely to talk but not ready to ride. You do better keeping it quiet. My pen is ignited, my soul is enlightened. I like who I am, but I'm biased. They palate is right on my drip is a fountain. I'm not like these regular guys. All of that talk is misguided. She like the way I make the tape print, but the way I make the words play is grim. I'm the reaper reaching for the kill switch. The label cut the check like the bladesmith. Something sparking where his brain is. The beat is somewhere where they prayers in. Geronimo, the way I make the bass jump when no parachute is tasteless. They likely to run their mouth, but when they see you face to face, they quick with the shape shift. Up through the night, work the grave shift. Batted from the cradle to the grave, bitch. Big mad how they face tense. Look both ways for you catch fade. I'm a nice guy on the inside. Still, I'm not somebody to be played with. Keep it all the way a thousand. I don't remember how the ground feels. I left the city, I've been browsing. Treading water that they drowning. My head on the swivel, yeah. It's only really my surroundings. They keep it all the way a thousand. I don't remember how the ground feels. I left the city, I've been browsing. Treading water that they drowning. My head on the swivel, yeah. It's only really my surroundings. Can't stop, won't stop, till I told the world when the glow track. Then a nigga dope let the stove top. Type of shit they hide in a tube sock. I done skipped town on a new block, but I'm still around, nigga, just not. Better hold it down when the group drop where I kick down for the crowd, a balloon pop. Bet they come around for my moolah. Better run them out of town for they hoopla. Queen, she a hun like Mulan. Everything the hoes what they were, but they just not. They be right up in your face with the fake stop. They be thinking it's a game, but it's just not. They be thinking we the same, but they subpar. Leave from drug through the mud when the flood stop, pull up. Hey, I feel amazing. Pyramid scheme, how I play the angle. I send it to your girl, but I make a facelift.
This is your brain on a
Right. I be hella wild, but you can't tame me. Got the keys to the cradle with no cable. Smelling like basil. Yeah, I got the flavor. I ain't got no patience. Kept it with a savor. I be on their nerve, but that shit painful. Look inside when I serve, how that shit tasted. Show a conversation, giving waves to they makeshift the flotation. It's outrageous. Righteous with the sound, but a finger raising to the whole nation. Yelling out fuck twelve till they throw me in the cell, but a nigga make bail for the young and rebellious generation. Keep it all the way a thousand. I don't remember how the ground feels. I left the city, I've been browsing. Treading water that they drowning. My head on the swivel, yeah.
It's only really my surroundings that keep it all the way a thousand. I don't remember how the ground feels. I left the city, I've been browsing, treading water that they drowning. My head on a swivel, yeah. It's only really my surroundings.
Evet arkadaşlar, güzel bir sırt biceps antrenmanı yaptık. Çekiş namı diğer. Ee, verimliydi, gayet güzeldi, istediğim gibiydi. Bu aralar makine ağırlıklı çalışmaya çalışıyorum. Çünkü postürüm düzeliyor. Onu geriye sardıracak bilateral çoğu egzersizden kaçınıyorum. Tabii ki bazılarını yapıyorum mecburen ama olabildiğince az. Ee, bu da bayağı bir full makine antrenmandı ama gayet güzel bir e, yoğunluğu vardı. Zaten şu an ölümüne yoğunluk gibi bir dönemde de değilim. Haftaya powerlifting antrenmanları başlıyor. Yarışmadan beri de e, birkaç haftada on sekiz kilo almışım. Tam istediğim gibi gidiyor. on sekiz kilo almama rağmen tahmin ettiğim kadar şişmanlamadım. Her şey güzel. Bu videoda biraz sosyal bir mesaj, biraz kamu spotu, biraz farkındalık, biraz konuşulmayan bir konu olduğunu düşündüğüm için hareket üzerinden gittim. Hareket etmenin kendimize saygıyla e, aynı şey olduğuna değinmek istedim. Bunu özellikle sizler tabii ki izleyeceksiniz ama özellikle üst jenerasyona, kronik hastalığa müsait e, tanıdıklarınıza, ailenize, annenize, babanıza, akrabalarınıza, öğretmenlerinize, yani yayabildiğiniz kadar yaymanızı çok isterim. Normalde böyle e, videoların sonunda bunu paylaşın, bu video yayılsın istiyorum gibi bir e, noktada olmam ama bu videonun biraz öyle bir amacı var benim için. Ben de elimden geldiğince üst jenerasyonlara da duyurmaya çalışacağım. Sizden de beklentim bu. Umarım bu mesaj e, doğru şekilde doğru yerlere ulaşır. Ve umarım bu mesajdan herkes pozitif bir şeyler alır. Böyleydi. Haftaya powerlifting antrenmanları ve birkaç daha böyle nefes egzersizlerini ileri noktaya taşıyacağımız e, videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sami abi.
Hoşça kalın.
<laughs>
Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Antrenman videosu gelecek herhalde.
Aynen, aynen. Beraber antrenman, beraber antrenman videomuz çok yakında kanalda.
Bekliyorum ha. Bir antrenman videosu bekliyorum.